Rüyada çatı görmek ne anlama gelir? Rüyada çatı görmek bütün problemlerinizi çözmenize, rahata ve huzura kavuşmaya, endişelendiğiniz hususların, sırların ortaya çıkmasına işarettir. Sır gibi şeylerin açığa çıkmayacağına işarettir. Bir kimsenin rüyada çatı görmesi kadri yüce, izzet ve ikbal sahibi bir insan anlamına gelir. Rüyada bir evin çatısından kendi üzerine toprak düşmesi korkudan sonra mala nailiyete, mala kavuşmaya işaret eder. Ağaçtan çatı görmek ise gururlu bir kimseyle yorumlanır. Rüyada çatı sacı görmek ise itibar sahibi bir kimseye işarettir. Rüyada çatıdaki kiremit ise çatı kaplama malzemesinin yerinden düştüğünü veya kaybolduğunu görmek yoksulluğa işarettir. Rüyada güzel ve süslü bir çatı kişinin makam ve itibarına delalet eder. Rüyada çatı aralıklarından gökyüzünü görmek bazı eşyaların bir akraba tarafından gasp edilmesine işarettir. Rüyada çatı şahsiyetli, makam sahibi, zengin bir kimse olarak da yorumlanır. Bazen sadık, anlayışlı bir eşe, yüksek ilme, bazen de büyük bir makama, ferahlığa işaret eder. Rüyada bir kimse çatı yaptırdığını görse rüya sahibinin malını iyi koruyan bir eşe sahip olduğuna delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.